Selamun aleyküm canlarım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün akrabalarımızla, misafirlerimizle birlikte bahçemizi kazmaya geldik. Böyle sizinle birlikte de video çekmek istedim. Bayram geçti, bahçelerimiz otlandı. Mecburen geldik kazmaya. İsmail İzmir'den geldi, halasını dolaşma. İsmail, nasıl köy hayatı?
Güzel.
Bahçemizin de kazmasını bitirdik bu tarafı. Şöyle canlarım. Şu boş kısımlara da ya gene karpuz dikeceğiz ya bakalım ne dikeceğiz. Evde birkaç biberlerimiz var ya, onları dikeceğiz. Çünkü burayı yağmurda ıslandı, bayramda sulandı. Tekbirli olduğu için bu boş sıralara gelip dikemedik. Ama böyle kenarlara bak, otları hep attık. Bunları ottan çıkardık. Patlıcanlarla domateslerimizi. Patlıcanlarımız bayağı bir büyümüş. Bugün de sizlerle birlikte gene günlük yaptığım işleri çekmek istedim canlarım. Misafirlerimizle birlikte geldik. Saatte 4 gibi falan yavaş yavaş bahçemizi kazacağız. Çünkü çok otlandı. Semizotları mahsullerle yarışa gidiyor. Öbür tarafa börülcelerimizi, fasulyelerimizi, nohutlarımızı dikmiştik. Bunları kazacağız. Biraz da soluklanacağız. Yorulduk burayı kazarken. Mısırlarımız da artık büyüdü, boya kalkıyor. Biz gölgemize gidelim. Canım. Şerifeciğim, ne kazıyorsun?
Otları.
Soğanlarımız da büyümüş ama otlar da büyümüş, değil mi? Şöyle. Şöyle. Baya baya büyümüşler. Baya da otun içindeler ama yapacak bir şey yok. Şimdi de soğanı ottan çıkaracağız canlarım. Biraz da biber ekmiştik buralara. Soğanla beraber arkadan geç turfan olsun diye. Ama otlar da mahsullerle yarışa gidiyor. Böyle bir şey yok. Şuraya bakınız. Kazdık da diktik yine bu. Soğan. Bunlar karaca tohumlarından yapmış olduğumuz soğanlar canlarım. Bayramdan önce dikmiştik. Maşallah büyümüşler.
Ben soğanlara bak.
Biz burayı da inşallah ottan çıkaracağız.
Bahçemizi de kazdık canlarım. Yavaş yavaş saatte 6 gibi ineklere gidilecek. Bugün motorla geldik. Kıyıya kırpıya dikmiş olduklarımızı biraz da olsa kazdık. Aslında akşam serini şu anda kazsak iyi olacak ama maalesef gitmek zorundayız. Biberlerimiz de dökmüş, aman. Çok güzeller. İnsanın kendi yaptığı gibi yok. Bunları da yeniden geleceğiz canlarım kazmaya. Bakalım eve gidelim. Evde de yemeklerimizi ayarlayacağız. Çiçekler de açmış bak Şerifeciğim. Uy, her renginden açmış.
Maşallah.
Hı. Biberlerimizi de dökmüş. Evimize de gidelim. Canlarım, evimize de geldik. Hamurumuzu tutmuştuk. Unumuzu eledik. Koştur koştur. Saatte 6 gibi falan bu hamurumuzu iki kere ürettik. Unumuzu da eledik. Hamurumuzu biz yoğuralım canlarım. Ekmeğimizi de yoğurduk çok şükür canlarım. Allah hayırlısıyla atmak nasip etsin. Komşumun fırınına yapacağız canlarım. Bu da daha kısa videolarda, storylerde atmıştım. Yeni yapmıştı fırınını. Daha belki ferli olur diye böyle poşetlerimizi atacağız. Hemen poşetleri zaten attığımız zaman donuyor. Ekmek donunca hemen poşeti üzerinden soyup alıyoruz. Hani kimse yok kanserijer bilmem ne diyor ama üzerinde bekletmiyoruz. Atıyoruz, hemen ekmek donunca zaten altında kalıyor böyle. Hemen alıveriyoruz poşetini. Biz bunlara serelim şimdi. Ekmeklerimizi de serdik canlarım. Şu küçük pide gibi olacak. Geri kalan normal. Bu da işli olsun diye biraz büyük serdim. Gene bir daha ekmeğimize de bu hamurumuzu ayırdık canlarım. Kutumuza koyacağız. Biz dızman diyoruz. Şimdi pakmaya ile onu yoğuracağım. Bir tepsiye hemen yoğurup kesip kesip tepsiye yerleştireceğim. Onu da yoğuralım canlarım. Cızgırıklarımızı da serdik canlarım. Ekmeklerimiz de oldu. Fırınımızı şu anda ateşledik. Hatta ekmekleri yoğurduktan sonra cızgırı yoğurdum ama biz dızman diyoruz, cızgırık diyoruz. Şöyle çok güzel kabardı. Camımızın önüne koyduk ki buradan alması kolay olsun. Şimdi ekmeklerimizi de taşıyacağız. Fırınımız da olmak üzere. Ekmeklerimizi de taşıdık.
Çok güzel kabardılar. En çok bu kabardı. Fırınımızı bir süpürelim.
Alam.
Alamgar oldu.
Kocaman fırın çok.
Ekmeklerimiz de oldu. Şu anda ağızlarını açtık. Poşetli olanlarımızı da birazdan poşetlerin üzerlerinden alacağız. Şöyle bak şu şekilde.
Alma birazdan sakın.
Tamam yok, birazdan azıcık daha donsun. Alacağız üzerinden şu pidemizin üzerinde bak görüyorsunuz. Artık poşeti dondu. 5-10 dakika daha bekleyince poşetlerini soyacağız. Böyle işte 2 saat sonra da çıkartacağız canlarım. Kurban etlerimizden de canlarım mangallık böyle komşumuz ayırmış. Böyle kömürde, fırınımızın kömüründe bu şekilde olacaklar. Yiyenlere afiyet olsun. Cızgırımızı da fırınımızdan çıkardık canlarım. İçeri getirdik, çıkarttık. Taze nane yaprağına koruk, yani asma salkımını dövüyoruz biz böyle. Nanenin kokusu çıkıyor. Ardından da süzüp limon sıkıp içine şekerle tatlandırıp soğuk böyle yaz içeceği yapıyoruz. Böyle bunları biz yiyelim canlarım. Ev halkımız da düğüne gitti. Küçük kızımla birlikte kaldık. Ekmeklerimizi de gene çıkarınca bakacağız. Ekmeğimizi de çıkarttık. Pidemizi canlarım. <clears throat> Bu şekilde hemen poşet altına geçiveriyor. Hani çıkartmasak da olur. Ben böyle çıkartıyorum. Altı da tertemiz oluyor. 10-15 dakika durunca hemen böyle poşetini alıyoruz. Tekrar fırınımıza atıyoruz. <coughs> Çok çok özür diliyorum. Böyle de arada gıcık tutuyor bizi. Çayımızı demledik. Arkadaşlar çayımızı içmeye gideceğiz. Böyle canlarım. Altı zaten. Üzerinde zaten olmuyor poşeti. Tekrar böyle atıveriyoruz biz fırına. Ama bu bide olduğu için bunu atmayacağız. Örteceğiz şu anda. Ama ekmeklerimizinkilerini aldık. Tekrar fırınımıza attık. Böyle. Soğuyunca poşeti gördüğünüz gibi hiç kalmadı. Biz böyle bunu saracağız. Bir yorgunluk çayı içeceğiz. Komşumuzla birlikte. Bu da burada yumuşasın.
Çaylarımızı da içelim.
Böyle giderse bir hafta sürecek burada.
Fark edin. Şu anda bidemizi de örttük. Arkadaşa geldik. Ekmeği beraber yapmıştık biliyorsunuz. Şu anda çayımızı da elimize aldık. Yorgunluk çayımız sağ olsun. Hemen camımıza yakın zaten. Asiye komşumuzun çayını içiyoruz. Eline sağlık. Bugün yapmış olduğumuz işlemimizi kısa kısa videolarla tamamladık. Ekmeğimizi de yaptık. Günün sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.